Merhaba arkadaşlar. İsmim Cengiz Kaba. Makine mühendisiyim. Bursa'da bir otomotiv firmasında çalışıyorum. 17 senedir catia ile çalışıyorum. CAD ve CAM konusundaki tecrübelerimi size aktarmaya çalışacağım. Bu süreçte takipte kalırsanız iyi yerlere hep beraber geliriz diye düşünüyorum. Bugün bahsedeceğim konu Part ve Product kavramları. Şimdi arkadaşlar, CATIA'yı ilk açtığınızda karşınıza bir product dosyası gelir. Ben yine de product dosyasının nasıl açıldığını size göstermeye çalışacağım. File, New deyip burada product deyip OK dediğinizde karşınıza bir product dosyası gelir. İsterseniz bu product bir şeklindeki yazıyı sağ tuş yapıp Properties deyip buraya gelip ne diyelim, kalıp komple diye değiştirebilirsiniz. Evet, bir montaj dosyası açtık. Bu montaj dosyasının altına bir part dosyası açabilmek için ne yapıyoruz? Üzerine gelip sağ tuş yapıyoruz. Components diyoruz. New part diyoruz. Evet, bu şekilde yeni bir part dosyası açabilirsiniz. Product dosyası içerisinde çizim yapamazsınız. Çizim yapabilmeniz için Product'ın altına part açmanız gerekiyor. Bir farklı bir yolda üzerine tıklayıp Insert New Part diyerek yeni bir part dosyası açabilirsiniz. Şimdi böyle dediğimizde gördüğünüz üzere bir karşımıza menü geliyor. Burada bize sormak istediği şey, yeni bir eksen tanımlamak istiyor musun part için? Eğer ben evet deyip bir nokta veya bir eksen seçersem o part o eksende çalışır. Fakat hayır dersem CATIA'nın sıfırına, yani biz araba ekseni diyoruz. O eksende çizim yapabilmek için o kısma gelir part. Biz genelde hayır diyeceğiz. Part'ın içinde eksen tanımlamaları yapacağız. Evet, bugün part ve product'tan bahsetmeye çalıştım. Yapılmış bir örnekten anlatmaya çalışırsam şöyle ki benim tasarladığım bir çekme kalıbı. Bakın burada bu görmüş olduğunuz şu mavi sarı şeklinde olan dosyalar product dosyaları, bu eksen ihtiva eden dosyalar ise part dosyaları. Bu part dosyasının ağaçtaki yerini bulabilmek için şöyle yapabilirsiniz. Üzerine gelip bir pikleyip sağ tuş yapıp veya piklemenize de gerek yok, sağ tuş yapıp buradan gelip Center Graph derseniz bu dosyanın ağaçtaki yerini bulursunuz. Üzerine gelip şu part body dosyasını iki defa tıklayınca üzerine geldiğinizde bu ikonlar aktif olacaktır. Bakın, bunlar part ikonları. Sağ tarafta gördüğünüz. Part body'nin üzerine gelip sağ tuş yapıp Open New Window dediğimde o dosyayı ayrı bir sayfada açar. Bakın, burada yapılan part body dosyasında yaptığımız işlemler teker teker görülebilir. İşte yaptığımız cep boşaltmalar, yaptığımız döküm taşıma mapaları, işte deldiğimiz delikler, bunlar ayrı ayrı hepsini göreceğiz. Evet, bugünkü dersimizi burada tamamlayalım. İlerleyen derslerde konuyla alakalı ayrıntılara tek tek giriyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.